Merhaba, bugünkü detaylı incelememizde bize sağladığınız kaynaklara dayanarak Türkiye'deki özel yetenekli öğrencilere yönelik BİLSEM'i yani Bilim ve Sanat Merkezlerini konuşacağız. Amacımız nedir, nasıl çalışır, ne gibi imkanlar sunar bunlara bakacağız.
Evet, Bilsemler aslında okulu tamamlayan bir yapı. Hani standart müfredatın ötesine geçip çocukların potansiyellerini daha rahat, not kaygısı olmadan keşfetmelerini sağlıyor.
Yani okul gibi değil de bir ek destek gibi.
Aynen öyle. Bir alternatif değil kesinlikle, bir tamamlayıcı unsur. Odaklandığı noktada daha çok proje üretme, eleştirel düşünme, problem çözme gibi hani üst düzey beceriler.
Peki kimler katılabiliyor bu merkezlere? Süreç nasıl işliyor? Belli yaş grupları var sanırım, değil mi?
Ek, görsel sanatlar yani resim ve müzik. Bu alanlardan birinde aday gösterilmesi gerekiyor çocuğun.
Aday gösteriliyor dediniz. Kim gösteriyor?
Süreç aslında şöyle başlıyor. Sınıf öğretmenleri, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı gözlem formları var. Onlarla potansiyel gördükleri öğrencileri belirliyorlar.
Hı hı.
Bu formlarda da bayağı ilginç kriterler var. Mesela genel zihin için alakasız fikirler arasında sıra dışı bağlantılar kurma gibi hani spesifik gözlemler isteniyor.
Anladım. Yani ilk adım öğretmenin gözlemi. Peki sonra?
Öğretmen aday gösterdikten sonra bu öğrenciler önce bir ön değerlendirmeye giriyorlar. Tablet üzerinden dijital bir grup tarama sınavı bu.
Tamam.
Buradaki barajı geçenler, işte asıl önemli kısım, uzmanlar tarafından bireysel değerlendirmeye alınıyor. Daha derinlemesine bakılıyor yani potansiyellerine.
Oldukça kapsamlı bir süreçmiş gerçekten. Peki diyelim öğrenci seçildi, BİLSEM'e başladı. Nasıl bir eğitim bekliyor onu? 5 aşamalı bir yapıdan bahsediliyordu kaynaklarda.
Evet, doğru. Uzun soluklu bir program bu. İlk başta bir uyum dönemi var. Çocuk merkeze, ortama alışsın diye. Kısa sürüyor bu, yaklaşık 40 ders saati.
Hı hı.
Sonra özellikle genel zihinsel yetenek alanındakiler için destek eğitimi başlıyor. Burada işte iletişim becerileri, problem çözme gibi temel şeyler pekiştiriliyor. Bu 1-2 yıl sürebiliyor.
Sonrası.
Sonraki aşama bireysel yetenekleri fark ettirme. Burada da öğrenci hani farklı disiplinleri deneyerek benim ilgim ne yönde acaba sorusuna cevap arıyor. Kendi alanını keşfediyor aslında. Bu da yaklaşık 2 yıl kadar.
Keşif tamamlandıktan sonra uzmanlaşma mı başlıyor?
Aynen öyle. Özel yetenekleri geliştirme aşaması. Artık öğrenci netleşen alanında derinleşiyor.
İşte bu aşama genel zihinsel yetenek için 2 yıl civarı iken resim veya müzik gibi alanlarda 7 yıla kadar çıkabiliyor.
Bayağı uzun bir süreçmiş sanat ve müzik için.
Evet, çünkü o alanlarda beceri gelişimi daha uzun zaman alabiliyor. Ve son olarak da proje üretimi yönetimi aşaması var. Bu da lise yılları boyunca sürüyor. Öğrenciler tamamen kendi seçtikleri konularda projeler geliştiriyorlar. Hatta kaynaklarda da geçiyordu, özgün fikirler için patent başvurusu falan bile yapılıyor, destekleniyor yani.
Proje ve patent kısmı gerçekten ilginç. Peki tüm bu eğitimin sonunda öğrenci ne kazanmış oluyor? Temel faydaları neler Bilsem'in? Sadece ders başarısı mı artıyor?
Ders başarısına etkisi olabilir tabii ama asıl odak o değil bence. En önemli kazanım kaynakların da altını çizdiği gibi o üst düzey düşünme becerileri. Yani eleştirel bakış, yaratıcılık, sorunlara farklı çözümler üretebilme.
Hı hı.
Ve bunu şey ortamında yapıyor. Rekabetin olmadığı, not stresinin olmadığı bir ortamda. Bu çok değerli. Çocuklar işbirliğini öğreniyor, kendi öğrenme süreçlerini yönetmeyi öğreniyor.
Evet, bu önemli.
Kesinlikle. Ezberden ziyade keşfetme, uygulama var. Atölyeler, disiplinler arası çalışmalar. Bunlar hem motivasyonu hem de özgüveni çok arttırıyor. E tabii bu da dolaylı yoldan okul başarısını da olumlu etkileyebilir. Bir de şey var, bu çocukların sosyal ve duygusal ihtiyaçları da düşünülüyor, destekleyici bir ortam sunuluyor.
Anladım. Peki biraz da pratik detaylara bakalım. Veliler için mesela. Dersler ne zaman yapılıyor? Ulaşım nasıl?
Dersler genelde okul saatleri dışında ya hafta içi okuldan sonra ya da hafta sonları oluyor. Gruplar küçük, 2 ila 10 kişi arası. Bu da iyi bir şey, birebir ilgiye imkan tanıyor.
Evet.
Ama ulaşım velilere ait, yani ücretsiz bir servis hizmeti yok Bilsemlerin. Takvim konusuna gelince MEB her sene ortak bir takvim açıklıyor zaten.
Hı hı.
Mesela önümüzdeki yıl için tarihler belli mi?
Evet, sizin sağladığınız bilgilere göre 2025-2026 dönemi için mesela bireysel değerlendirmeler 14 Nisan 27 Haziran 2025 arası planlanmış, sonuçlar 4 Temmuz'da ilan edilecekmiş, kesin kayıtlarda 28 Temmuz 29 Ağustos 2025 arasında.
Tamamdır. Bir de hazırlık için bazı web siteleri önerilmişti, değil mi? Evet, kaynaklarda geçiyordu. Bil.com ya bilsemce.com gibi sitelerden bahsedilmiş. Bunlar hani sınav sorularına, formata biraz aşina olmak için faydalı olabilir deniyor. Yoksa bir hazırlık kursu gibi düşünmemek lazım. Daha çok süreci anlamak, örnek görmek için.
Anlaşıldı. O zaman toparlayalım. BİLSEM, Türkiye'deki özel yetenekli çocuklara standart okul eğitiminin yanında kendi ilgi ve yetenekleri doğrultusunda derinleşme fırsatı sunan, proje odaklı, uzun soluklu bir destek programı.
Rekabetten uzak, keşfetmeyi teşvik eden bir yapısı var.
Kesinlikle öyle. Belki de bu detaylı incelemenin sonunda aklımızda kalması gereken soru şu olabilir. Çocukların potansiyelini bu kadar erken fark edip, BİLSEM gibi yapılarla yıllarca desteklemek sadece o bireylerin geleceğini mi şekillendiriyor, yoksa bu toplumun geneli için, yani yenilikçilik, problem çözme kültürü için de aslında çok daha büyük bir yatırım mı? Bunun üzerine düşünmek lazım.